Evet, şimdi Umut kuşlara mama verecek. Gel aşkım, hadi kuşlara mama verelim. Aa, kaçmayın kaçmayın. Buraya gelin. Mama getirdik biz size. Niye kaçıyorsunuz ama? Hadi gelin gelin.
Ya anneannem kovalama.
Umut'cum mama vereceğiz. Kaçırma kuşları oğlum.
Gel gel gel, bak mama var.
Gel gel, bir sürü mama vereceğiz kuşlara, gel. Bak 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 bak. Pilav veriyoruz, pilav. Makarna, pilav. Gelin gelin kuşlar, mama yiyin gelin. Bir sürü mama getirdik, gelin. Umut gel buraya, senden korkuyorlar anneciğim.
Gel anneannem yanına gel. Gel kuşlar gel gel, bak mama var burada, bak gelin gelin gelin. Gel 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 gel.
Hadi gelin mamalardan yiyin gelin.
Gel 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 gel, bak mama açtı size, gelin. Burada. Gelin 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 gelin.
Geliyorlar anneciğim, gel. Hadi gelin gelin. Umut abiniz sizi kovalamayacak, kaçırmayacak sizi. Gelin buraya.
Gelin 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 gelin.
Bak geliyorlar aşkım.
Bak geldi.
Mama. Anneciğim yiyecekler makarnayı. Kuşlar makarnayı çok sevmişler. Gel gel, kaçma Umut bir şey yapmaz size, gelin.
Makarna yiyorlar.
Afiyet olsun.
Yiyorlar anneannem, çok güzel yiyorlar bak.
<laughs> Yiyorlar aşkım.
Orada da ekmekleri var.
Orada da ekmekleri var bir sürü.
Evet, orada da bir sürü ekmekleri var anne.
Evleri de var, ekmekleri de var.
Nerede evleri?
Bak onlar evleri anneciğim o kuşların. Gördün mü? O evler evet kuşların.
O evlerin kuşların evleri.
Evet, çok güzel evleri var değil mi?
Kuşlar oraya sığar mı?
Oraya girerler tabii, orada uyurlar.
Anne oraya sığar mı?
Hı?
Oraya sığar mı?
Tabii ki sığar annem, kuşlar çok küçük.
Hı?
Kuşlar çok küçük, sığarlar oraya.
Burada nerede?
Umut bütün makarnayı yiyorlar annem.
Zor yiyorlar ya.
Ha?
Bütün makarnayı yiyorlar.
Bir geleceğim.
Çubuk makarna mı bu?
Yok.
Kestim.
Kestin. Şey olsaymış.
Ne?
Gerçi.
Bu makarna değil lan.
Pilavı daha çok sevmişlerdi değil mi Umut?
Çorbalı çorbalı yiyorlar, ardında yiyorlar.
Ha?
<laughs> Çorbalı makarna.
Ha?
<laughs>
Kaçma ya, buraya gel. Ay serçelere yazık. Serçeler siz de gelin ya.
Güvercinler, neden serçelere mama vermiyorsunuz? Hep siz yiyorsunuz ama.
Gerçi onlar da kınırlar değil mi?
Aa! <laughs> Anneciğim, neden korkuttun onları ya? Çok yaramazsın ya. Oraya kaçtılar ama mama yiyorlardı onlar. Oğlum yazık onlara.
Hadi annem bitirin.
Umut hadi bay bay yap anneciğim. Parka gidiyoruz şimdi. Bay bay yap. Bay bay, görüşürüz.